Türkiye'nin lider su arıtma markası Aura Sebilon Unique sunar.
Transferin sakin takımı Beşiktaş, tahtanın kapanmasına az bir süre kala vitesi beşe taktı. Kolombiyalı merkez orta saha oyuncusu Elan Ricardo'nun transferi için oyuncu ve kulübüyle her konuda anlaşan siyah beyazlılar genç oyuncuyu İstanbul'a getirerek kadrosuna kattı. Peki Kolombiyalı nasıl bir oyuncu? yüz saniyenin bugünkü konuğu Beşiktaş'ın yeni transferi Elan Ricardo.
Yo soy Pablo Emilio Escobar Gaviria.
yirmi Şubat iki bin dört tarihinde Kolombiya'nın Barranquilla şehrinde dünyaya gelen Elan Joseph Ricardo Ochoa ülkesinin La Equidad takımında başladı futbola. Altyapı yıllarının ardından iki bin yirmi iki yirmi üç sezonunun devre arasında A takıma yükseldi. iki bin yirmi üç takvim yılını üç resmi mücadeleyle kapatan Kolombiyalı oyuncunun sonraki sezonda aldığı sürelerde gözle görülür bir artış yaşandı. iki bin yirmi dört yılı boyunca kırk iki maçta forma giyen oyuncu takımına sekiz gol ve altı asiste katkı verirken üç bin yüz otuz sekiz dakika forma şansı buldu. iki bin yirmi beş yılında şu ana kadar üç maçta bir golle mücadele eden genç orta saha artık Beşiktaş için ter dökecek. Gelin şimdi Elan Ricardo'nun oyuncu özelliklerine bir bakalım. altı ve sekiz numaralarda forma giyebilen oyuncunun en öne çıkan özelliği topla olan becerisi. Sıradan bir altı numara gibi sürekli basit ve garanti paslar oynamak yerine zaman zaman sorumluluk alarak dar alanda çalıma giren, dribling yapan, takımı atağa kaldırabilecek uzun ve kilit paslar atan türden bir orta saha Ricardo. Yani yeri geldiğinde teknik yanını kullanmaktan çekinmiyor. Oyuncunun bir başka öne çıkan özelliği ise uzaktan şutları. Onu mesafe gözetmeksizin kullandığı şutlarla rakip kalede tehlikeler yaratırken izlememiz oldukça muhtemel. Oyuncunun eksi yönlerine bakacak olursak oyunun savunma yönünde pek aktif olmaması dikkat çekiyor. Agresiflik özelliğinin zayıf oluşu genç orta sahayı pres ve top kapma konularında geriye düşürüyor. Tabi burada oyuncunun yaşı gereği hala ciddi bir tecrübe eksikliği olduğunu söylemekte fayda var. Maç tecrübesi kazandıkça mevkisinin gerekliliklerini yerine getirmek konusunda daha başarılı olacaktır. Transferin mali boyutuna baktığımızda Beşiktaş Yağız Sabuncuoğlu'nun haberine göre oyuncunun kulübüne iki milyon euro bonservis bedeli öderken sonraki satıştan yüzde on pay hakkı verecek. Peki siz Beşiktaş'ın yeni transferi Elan Ricardo hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce Ricardo Beşiktaş'ta başarılı olabilecek mi? Yorumlarınızı bekliyoruz. Burası Kısa Paslar. Hoşça kalın.
Türkiye'nin lider su arıtma markası Aura Sebilon Unique sundu.